Merhabalar, Avukat Gubse Koçöner. Mobing aslında bir psikolojik şiddet biçimidir. Burada genel anlamda kişiler iş yerinde aşağılanma, huzursuz edilme, sabote edilme, çalışma şartlarında ağırlaştırılma, performansı etkileyici bazı hareketler yaşarlar. Mobingi de sadece aslında genel algı olarak özel sektörde görüyor gibi algılasak da aslında kamuda da ciddi anlamda bir mobing söz konusu. Dolayısıyla hem özel sektör çalışanları hem de kamu personelleri, yani işçi ya da devlet memuru ve benzeri statüde yer alan birçok kişi mobinge uğrayabilir ve mobing sebebiyle de gerekli süreçleri yürütebilir. Mobing özellikle İş Kanunu 24. maddede düzenlenmiş ama bunun yanı sıra Borçlar Kanunu'nda ve Ceza Kanunu'nda da ilgili bazı maddeler var. Mobing nedir ya da mobinge uğradığını çalışan nasıl anlar diye düşünürsek ya da nelere bakarak mobing vardır dersek, işçinin genel anlamda kişilik, karakter, inanç değerleri, yetenekleri, etnik kökeni, kültürü ve benzeri birçok olguya sirayet etmesi gerekir. Onun dışında uzun süre ve belirli aralıklarla devam etmesi gerekir. İşçinin karşı koymasına rağmen devam ediyor olması gerekir. Aşağılayıcı, küçük düşürücü, psikolojik olarak acı verici ve performansı etkileyici nitelikte olması gerekir. Dolayısıyla bunlara baktığımızda aslında tehdit, şiddet, aşağılama, hakaret, ayrıştırma, hedef gösterme, hedef alma veya çalışma şartlarını ağırlaştırma gibi hareketler genel anlamda mobing olarak adlandırılabilir. Mobing sadece işveren tarafından da yapılmaz aslında. Yine bu da genel olarak sadece işveren mobing uygular gibi bir algı vardır ama kişinin çalışma arkadaşları da mobing zaman zaman uygulayabilir. Dolayısıyla bu anlamda mobinge ilişkin eğer bir manevi tazminat davası açılacaksa genel mahkemede sadece işverene karşı değil, çalışma arkadaşları da, çalışma ortamındaki kişilere karşı da bu dava açılabilir. Peki işçi mobinge uğradığında hangi yollara başvurabilir dersek, bir kere çalıştığı kurumun bir şikayet mekanizması varsa öncelikle bu mekanizmayı kullanabilir. Onun dışında iş sözleşmesini haklı nedenle feshedebilir ve iş hukukundan kaynaklı alacakları için işverene başvuruda bulunabilir. Fakat bu noktada anlaşamaz ya da işverenden sonuç alamazsa o zaman önce arabuluculuk, sonra da iş mahkemelerine de dava açabilir. Yine mobing nedeniyle genel mahkemelerde tazminat davası açabilir ve son olarak şayet mobing fiili eğer bir suç unsuru ihtiva eder nitelikte ise ceza kanununda yer alan, buna ilişkin de suç duyurusunda bulunabilir. Son olarak ispat konusunu konuşabiliriz. Burada bir yaklaşık ispat aranır aslında. Bu nedenle de her türlü hukuka uygun delil mobingde kullanılabilir. Ama genel olarak hani mevcut davalarda ne kullanılıyor derseniz de tanık beyanları ve iş yerindeki kamera kayıtları. İspat hususuna gelirsek burada hangi araçları ispat olarak kullanıyor dersek yaklaşık ispat geçerli aslında. Bu da her türlü hukuka uygun delilin davalarda kullanılabileceği anlamına geliyor. Ama mevcuttaki davalarda en çok neler kullanılıyor dersek tanık beyanları ve aslında iş yeri kamera kayıtları delil olarak kullanılıyor.